Bugün cuma videoya doymuyorum. Bir balkon turu daha. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat edelim ne söylediğimize. Çirkin görüntülere neden olmayalım. İlk yudumumuzu aldık. Ne hakkından bahsedeyim be. O kadar çok konu var ki. Hipokrat yemini. Evet, onu ele alalım. Bugün biraz baktım, araştırdım. Biliyordum bilgileri eskiden. Bu Hipokrat yemini edenler acaba o yemini tutuyor mu? Ben bilemem. Ailemde hiçbir akademisyen var da öyle branşlarda, mesleklerde yok. Doktor, avukat falan. Fakat komşuya sorabilirim belki. O tutuyor muydu diye. Orhan Seyfi Orhon acaba tutuyor muydu? Gecikmedi anında. Fırt. Orhan Seyfi Orhon tutuyor muydu lan bu Hipokrat yeminini? Gördüğüm şeylere göre çocuğuyla geldi. Çocuğunu hastaneye götürecek. Gördüğüm kadarıyla tutmuyorlar. Kesinlikle tutanlar vardır. Narsist olmadığı sürece. Öldükten sonra bile diyor. Ondan sonra hastanın ona anlattıklarını sır gibi tutuyor. Geç bunu be. Geç. Neden geç? Çünkü nereye kaydediyorsun tüm bu bilgileri? Oraya girip hepsini görebiliyorlar.
Çok kolay hem de. Ben bile girip görebilirim. Hacker olmayı öğrenirsem Bilkent Üniversitesi'ne kayıt olursam. Aynen böyle. Onu bırak, hackercilik bile yapabilirim. Mavi ekran bile gönderebilirim. Sizi her gün her gün bilgisayar tamircisine gönderebilirim. Oylara bile müdahale edebilirim. Evet, bu akademisyenlerin Hipokrat yemini geçerli mi be? Eski zamandan varmış. Roma, Yunan mı ney? O Hipokrat yeminin ilk çıktığı. Oradaki olay başka. Hocama hocama neredeyse kıçını teslim edeceğim diyor. Ve kim bunu ilk uygulayan yapanlar? Apollo. Apollon ismi bu. Ne bu? Kim bu? Bir Roma tanrıçası. Biraz resmini falan araştırın. Neymiş görün. O zamandan beri uyguluyorlar bunu. Bu sözde yemin tutan akademisyenler. Apollon kim bir araştırın be. O yeminleri geçin ya. Vardır yani. Tutan vardır. Empatik insanlar, başkalarını düşünenler. Fakat bu doğum hastanesinde yok gibi. Çünkü çocuklara yaptıkları belliydi. Okullardakiler ise gerçek akademisyen sayılmaz. Öğretmenler falan. Belki müdürleri olması gerekiyor akademisyen. Fakat daha önce araştırdığım, gördüğüm kadarıyla çaycılar bile müdür olabiliyor. Hatta holding, kaç tanesi holding kurmuş çaycıdan. Bazıları milletvekili olmuş çaycıdan.
Hiç tuttuklarını sanmıyorum. Gördüğüm karakterlere bakarak. Buraya gelen doktor, git tedavi gör. Kumpas için nöbetçi gibi geliyor kaçıncı kez. Doktor, avukatlar da, üst kattakiler doktor. Sıçılan yere yemler atıyordular hayvan toplansın diye. Bu kadar olaylara rağmen beni suçlu bulup mahkemelerde, davalarda süründürenler ve bu inanılmaz ilacı dayatanlar, onlar da akademisyen. Onlardan biri hastanede merak etti çok, videolarıma baktı. Diğerleri de bakıyordur tahminen. Bu zamanın salgın hastalığı, narsizm. Narsist olan bu şeylere uymaz kesinlikle. Hipokrat, Hipokrat anlamaz, avanak bilmez. Öyle bir yemini tutuyorsa bunu kedi köpeklere tutuyordur. Eyvah, yanlış bir şey söyledik. Yine o konuya girdik be. Takıntımız hala devam ediyor. Allah neden böyle şeyler bana gösteriyor ve tesadüflere bak yani. Kaç tane videomda var. Balkona oturur oturmaz. Birkaç dakika geçtikten sonra tıkırdım duyulur duyulmaz. Evet, tesadüfe bak be. Binlercesinden biri. Belediyenin yeri, babanın yeri değil. Ne diyelim ben? Uf. Yaşadığımız şeylere bak. Akademisyenler uzak. Bütün zamanımı bu deşifrelere verebilirim. Şimdiki gibi değil. Zamanım boş.
Böyle haytap gibi. Aynen böyle haytap tuzak kurmuştum. Ben geldim, çıktım buraya oturmaya. Burada pusudaymışlar be. Sonra bir şey attım. Sürekli gelen hayvanlara kaçsınlar diye. Bam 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 dizildiler bahçenin içine. Aynen böyle tuzak kurmuştu. Bu akademisyenin yaptığı gibi. Doktor bu ha. Git tedavi gör. Ben geliyorum sabah sabah nöbetçi olarak sen bahçeye çıkınca elimde kürekle geliyorum. Senin kamerana karşı kürek. Akademisyeniz biz. Hipokrat yemini ettik. Ordu var bunlardan. İlk geldiği günü hatırlıyorum. İlk ortaya çıktı. Beni mi çekiyor onu üzerime üzerime. Doktor bu, akademisyen. Daha gelecektir. Aynı senaryoyla. Bu son yayınladığım video sonunu getirmediyse. Ve ne dedi be? Beni Cumhurbaşkanı gönderdi dedi polis bey. Cumhurbaşkanı. <laughs> Ben ne demiştim son stalkingci kaybolmadan önce açığa çıktı gidecektir dedim. Yerine başka bir nöbetçi gelecektir. Diğer sayısız kadarı gibi. Yerine yeni Stalking Flying Monkey gelecektir dedim. Arşivimde bu. Hiç yanılmam. Çünkü burada yapılanlar belli. Ve yönetenler belli.
2 gün ve paspas dergisi. 2 gün ve gecekondudan bar kafe. Evet, kapatıyoruz. Kahvemiz bitti. Dönelim bu Hipokrat yeminine. Kaç kez yaşadık. Randevumuz var hastaneye. Daha dış kapıdan çıkmadan hazırlar burada hayvanlarıyla. Kaç videomda var. O Hipokrat yemini geçersizdir be. Ağızla yemin olmaz. Cezası yok mu? Kan grubuma kadar her şeyi biliyorlar bunlar. Kaç dişim var biliyordurlar. Hı. Hipokrat yemini doğru insanlar için belki iyi bir şey. Fakat bu eğitim kurumlarına, üniversitelerde hangi boklu el pençe var belli. Kedi köpek boklu. Bu soruyu sormayı unuttum ben. Bu doktor Cumhurbaşkanı hakkında neden böyle konuştu? Beni Cumhurbaşkanı gönderdi. Acaba o sözleri o doktorun ağzına kim verdi?